Kocaeli'nin Gebze ilçesinde, Eskihisar Mahallesi Negmar Feribot iskelesinde sabah saatlerinde freni boşalan bir tır denize düştü. Mazlum Şimşek'in kullandığı tır, feribot geçişi için iskeleye geldiğinde arızalandı. Dorsesi başka bir araca aktarılmak istenirken, ayrılma işlemi sırasında aniden frenleri boşaldı ve tır, bariyerleri kırarak denize uçtu. Sürücü Şimşek, müdahale etmeye çalışsa da aracı durdurmayı başaramadı ve tır hızla suya battı. Tır vinç yardımıyla denizden çıkarılırken, boşalan yağ ve mazotun denize yayılmasını önlemek amacıyla yüz elli metre mantar bariyer kullanıldı. Olayda şans eseri yaralanan olmadı. Ancak tırın denize düşüş anları ve çevredeki vatandaşların çaresiz bakışları güvenlik kameralarına yansıdı. Negmar şirketi, olayla ilgili yaptığı açıklamada, tırın arızasının fren ve hidrolik sistem kaynaklı olduğunu belirtti. Açıklamada, tır, yirmi iki Eylül iki bin yirmi dört gecesi feribota çıkarken arızalanmıştır. Limanda bağlı kaldığı süre zarfında, şoförünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu denize düşmüştür denildi.